De que el Partido Popular y Vox pudieran alcanzar una.
İspanya Cumhurbaşkanı Pedro Sanchez, Filistinlilerin insan haklarını savunduğu ve Uluslararası Ceza Mahkemesi önünde savaş suçları takip ettiği için Sosyal Adalet Bakanı Ione Belarra'yı görevinden aldı. Ione Belarra, İsrail'i soykırımla suçlayan az sayıdaki Avrupalı siyasetçiler arasında gösteriliyordu. İsrail lobisinin baskıları sonuç verdi ve Bakan Belarra'nın görevinden alındığı açıklandı. Dünya liderlerinin İsrail'in saldırısına karşı harekete geçmediğini söyleyen Belarra, "İsrail devleti ile diplomatik ilişkilerimizi kesin olarak keselim. İsrail'in yaptığı soykırımdır, etnik temizliktir. Yalnızca bir ayda geçen yıl tüm dünyada yaşanan savaşlarda öldürülen çocuk sayısından daha fazla Filistinli çocuk öldürüldü." dedi. Belarra mesajında, "Gazze'de cehennemi andıran bir gecenin ardından Avrupa liderlerine çok basit ama önemli bir mesajım var. Bizi soykırımın suç ortağı yapmayın, harekete geçin." demişti.